İstanbul'un hızla gelişen ve depreme dayanıklı bölgesi Çekmeköy Nişantepe'de eğitim vadisi olarak planlanan alanın merkezinde yer alan Teraphill Loft, modern yaşamın kapılarını aralıyor. Eşsiz peyzaj alanı ve sosyal olanaklarla dolu bir yaşam burada sizi bekliyor. Özyeğin Üniversitesi'ne komşu Şile Otoyolu ve Kuzey Marmara Otoyolu'nun hemen yanı başındaki konumuyla ulaşımı bir sorun olmaktan çıkarıyor. Teraphill Loft, doğayla iç içe yüksek tavanlı loft daireler, bahçe ve çatı dubleksleriyle hem şehrin dinamizmini hem de doğanın huzurunu bir arada sunuyor. Teraphill Loft'ta yüzme havuzu, çok amaçlı spor alanı, çocuk oyun parkı ve sosyal ayrıcalıklarla dolu bir dünya sizin için tasarlandı. Her detay modern yaşamın gereksinimlerini karşılamak üzere planlandı. Teraphill Loft, gelişen bir bölgede hem güvenli hem de kazançlı bir yatırımın adresi.